Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da lahana mevsimi gelmişken kapuska yemeği tarifi hazırladım. Dilerseniz buyurun yapımına hep birlikte geçelim. Yemeğimizin yapımına ilk olarak bir adet soğanımızı 4 yemek kaşığı sıvı yağ içerisinde pembeleşinceye kadar kavurmakla başlıyoruz. Soğanımız kavrulurken biz de lahanalarımızı keselim. Ben dış kısmından sarma sardım, iç kısmını da turşu ve yemeklerde kullanıyorum. Bugün kapuska yemeği için değerlendirmek istedim iç kısmını. İstediğiniz boyutlarda ve şekilde kesebilirsiniz. Kavrulan soğanımızın içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Ardından dilimlere ayırmış olduğumuz lahanaları da ekleyelim. Lahanaları yumuşayıncaya kadar ve rengi değişinceye kadar kavuruyoruz. Çok kolay ve pratik bir yemek. Eğer sizler de akşama ne yapsam diye düşünüyorsanız, elinizin altında lahananız varsa sizin için kurtarıcı bir yemek tarifi olduğunu düşünüyorum. Evet, lahanalarımı kavurdum. Şimdi içerisine baharatlarını ekleyeceğim. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Miktarını da artırıp azaltabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı pul biber, toz biber, tuz ve tatlı toz biber kullandım. Tekrar karıştıralım. Lahanalarım iyice yumuşadı.
Baharatların ardından 4 su bardağı sıcak suyu ekleyelim. 1 yemek kaşığı da pirinç içerisine ekleyelim. Çok kurtarıcı ve pratik bir yemek tarifi. Daha önce kanalımda birbirinden lezzetli yemek tarifleri paylaştım. Kanalıma abone olarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.